Batarken ufukta bir akşam güneşi bırakıp gitmişti beni sen sevgilim. Yıllar yılı oldu hala dönmedin geri. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Akşam güneşi.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun. Yüreğinize sağlık. Nerede çalışıyorsunuz?
Burada İpekyolu Gençlik Merkezi'nde çalışıyorum. Gençlik Spor Bakanlığı'nda. Orada konservatuvara hazırlanan ve müzik öğretmenliğine hazırlanan arkadaşlarımıza ders veriyorum.
Bugün ayın ışığı elinde bağdaşı, yine nereden geliyor da mahallenin yokuşu.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun. Nereden katılıyorsunuz?
Ben Aşağı Göralan İlkokulu'ndan geliyorum. Köy okulundayım.
Branşınız neydi?
Sınıf öğretmeni.
Sınıfçısınız. Türkünün ismi ne?
Konma Bülbül Konma Nergiz Hanım.
Konma Bülbül Konma.
Konma bülbül konma Nergiz dalına, Nergiz dalına. Öldürürler seni aman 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 aman, bir yar yoluna. Demeyin demeyin aman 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 aman, yarim vuruldu, kanı duruldu, köye duyuldu.
Ne okuyacaksınız hocam bize?
Bahçede Yeşil Çınar.
Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedin.
Alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar.
Yere düştü alamadım fesimi, aman fesimi. Çok ünlendim, yar duymadı sesimi.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nerede çalışıyorsunuz?
Bilim ve Sanat Merkezi'ndeyim. Müzik öğretmeniyim.
Evet. Evet. Kaç yıldır çalışıyorsunuz?
11. yılım.
11. yılınız.
Evet.
Maşallah.
Kimseye etmem şikayet.
Ayrılık hasreti kâr etti cana, kâr etti cana. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Seher yeli sultanımdan ne haber?
Her dertten yıkılmaz idim, anam anam garibem. Severim zalim oldu, anam anam garibem. Kırmızı buğday ayrılmıyor sesinden, Mevlam Mevlam versin.
Aşkımız ne güzeldi, gittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, bittiğinde anladım.
Saatler son günü çalıp gitti. Yeminler yaşlandı dudaklarda. Düğümlendi derken Söz bitti. Vagonlar bir dolup bir boşaldı. Kuruyan gözlerim yine yaşardı. Sarardı sırayla fotoğraflar. Ne hayatlar içimde kaldı. Sitemdir, kimedir nazım? Bir haykırsam duyulurdu avazım. Neden sesi gelmez duttan ağacın? Kime küstün bugün, çalmazsın sazın.
Bir tane Müslüm var, bir de Neşet Ertaş var. Bilmiyorum hangisini söyleyeyim.
Yani hangisini istiyorsanız okuyun, ikisini de dinleyebiliriz.
Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayal aldandım, boşuna yandım.
Mendilimin yeşili, aman aman, ben kaybettim eşimi. Al bu mendil sende, sende kalsın. Sil gözünün yaşını.
Tutam yar elinden tutam, çıkam dağlara, dağlara vay. Çok güzel sosyo bir aktivite. Özellikle ses yarışması. İnsanların böyle sanata, kültüre daha çok yatkınlık göstermesini sağlıyor açıkçası. Biz müzik öğretmenleri olarak da zaten böyle bir şey bekliyorduk. Belediyemizin açmış olduğu bu ses yarışması çok güzel oldu.
Umarım herkes böyle keyif almıştır. Zaten amaç böyle yarışmaya girip keyif almaktı. Bu da çok güzel oldu. Belediyemiz adına, belediye başkanımıza, emeği geçen herkese ben teşekkür etmek istiyorum. Yani zaten jüri çok kaliteli. Hem üniversiteden hem de Van'ımızın böyle kendini kanıtlamış müzik öğretmenlerinin olduğunu gördüm ben jüride. Keyif duydum bu anlamda. Yani işinin ehli insanların bizi değerlendirilmesi açısından çok mutlu oldum. İnşallah devam eder. Böyle geleneksel bir hale gelir bu yarışma. Belki sanırım ilkiydi bu. Bundan sonra da devam etmesini umuyorum.
Şu güzellik tavsesi Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki seni çatabilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık.
Çocuklar için dersten daha önemli şeyler olduğunu düşünüyorum ben, böyle sanatsal faaliyetlerin, yani kültürel faaliyetlerin daha iyi yerlere getirebileceğini çocukları ve özellikle bu bölgedeki çocukların buna daha çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Yarim derdini ver bana, dermanın olayım senin. Yarim derdini ver bana, dermanın olayım senin. Bülbül gibi cemaline aşığın olayım senin. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş, sevdalı bir tek bakış yeter bana.
İpekyolu Belediyesi ve İpekyolu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu ses yarışmamızın bugün ön elemesini yaptık. Ses yarışmamıza Öğretmenlerimiz katıldı. Öğretmenim Ses Yarışması sloganıyla başladık. Bugün de 32 yarışmacımızı dinledik. Hepsinin sesleri gerçekten birbirinden güzeldi. Ben finale kalan arkadaşların o gece gerçekten güzel işler çıkaracağına inanıyorum. Bizim bazı kriterlerimiz vardı. Onlarla değerlendirmeler yaptık. İnşallah sonuç güzel olur. Bu tür faaliyetlerin ilimizde olmasını her zaman istiyoruz ve desteklerimizi sonuna kadar sunacağız. Biz İpekyolu Belediye'mize ve İpekyolu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze bu yarışmadaki desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.